Yeni eğitim videomdan hepinize merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz videomuza. Bu eğitim videomuzda sizlere Instagram'da size yazan, sizi rahatsız eden fake numaralarda normal hesabından yazamayan arkadaşlar var. Bayağı bir korkuyorlar. Evet, fake hesaplardan size yazan arkadaşları nasıl bulabileceğinizi göstereceğim. Eğitim videomuza geçmeden önce diğer eğitim videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri mutlaka açmayı unutmayınız. Bana destek olmak için de videoya like atabilirsiniz. Şimdi videomuza geçelim. Öncelikle Instagram'a giriyorsunuz ve şifremi unuttum seçeneğini tıklıyorsunuz. Böyle hesabımı bul diye bir pencere gelecek size. Buraya fake hesabın kullanıcı adını yazıyorsunuz. Ben şu an kendi hesabımı yazacağım. KEZZAP KS. Evet. Ekranda gördüğünüz gibi e-posta gönder, SMS gönder, WhatsApp ile gönder, Facebook ile giriş yap. Öncelikle e-posta ile göndere tıklıyoruz. Bu birinci yolumuz arkadaşlar. Şimdi T ile başlıyor, 5 ile bitiyor. Şimdi buradan nasıl yola çıkabiliriz? Kişinin isminin baş harfi T olabilir arkadaşlar. Veyahut da en son rakamı memleketi veyahut da tuttuğu takım olabilir. 1905 de olabilir bu. Veyahut da 5 nerenin plakasıysa o şehirde de oturuyor olabilir. Buradan yola çıkarak kişiyi bulabilirsiniz arkadaşlar. Veyahut da hemen ikinci yöntemimize gelelim. Burada SMS gönder tuşu var. Ben buraya tıklamayacağım arkadaşlar. Çünkü ekrana SMS bildirimi gelmesin. Buraya tıkladığınız zaman ise fake hesaptaki numaranın son iki rakamını görebilirsiniz. Büyük bir ihtimal size yazan fake hesap sizin arkadaşlarınızdan biridir veyahut da yakından biridir. Çünkü kimse fake hesaptan durduk yere size yazmaz. Veyahut da ünlü bir kitleniz varsa o zaman bulmanız çok zorlaşabilir arkadaşlar. Bulamazsınız hatta o zaman. Dediğim gibi buradan numarasının son iki rakamını bulabilirsiniz. Rehberinize girerek son numarası iki hanesi. Ben hemen şöyle göstereyim. SMS gönderdiğim ben. Evet. Şurada numaranın son iki hanesi yazıyor. Görüyorsunuz. Şimdi numaranın son iki hanesi 46 diyelim. Tuş takımına 46 yazacaksınız arkadaşlar. Buraya 46 yazdığınız zaman numarasının son iki hanesi veya da numaranın içerisinde 46 olan bütün kişiler önünüze gelecektir. Siz son iki rakamı 46 olan kişilere bakacaksınız. Buradan eğer telefon rehberinizde varsa görebilirsiniz arkadaşlar. Üçüncü yönteme gelelim. Açılan fake hesabın ismi, ben buraya şu an mesela kafadan atıyorum. Kezzap 33 diye bir fake hesaptan bana yazılmış. Hesabın 0 takipçisi var diyelim, yani fake hesap. Bu hesabın 33. 33 nerenin plakası? Mersin'in. Zaten ben Mersin'de oturuyorum arkadaşlar. Ondan bu şekilde örnek verdim. Bu kişi Mersin'de oturabilir. Mersin'de oturan benim tanıdıklarımdan kim var? Buradan birisi beni işletebilir. Bunu da hesaplara koyarak arkadaşlar o şekilde ilerleyebilirsiniz. Veya fake hesabın harfleri veyahut da rakamları buna benzer arkadaşlar. Ona o kişiye benzetiyorsanız buradan da bulabilirsiniz.
Şimdi size son yöntemimizi söyleyeyim arkadaşlar. Kanalımda iBlogger kullandığım 2 veya 3 video var. Biliyorsunuzdur zaten. Çoğu kişi, yani beni takip eden herkes iBlogger'ı nasıl kullanabileceğinizi biliyorsunuzdur. Şu şekilde bilmeyenler için hangi videomda kullandığımı söyleyeyim. Aynen. IP adresi bulma. Şu videomda söylemiştim. 1.8 bin izlenmeli olan. Bir de evet, şu 7.6 bin görüntülenmeli birinin IP adresi ve telefon bilgilerini öğrenme. Bu videolarıma gelip karşı tarafın IP bilgisi ve telefon bilgilerini öğrenebilirsiniz. Artı oturduğu yeri de öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Bir link hazırlıyorsunuz. O linki karşı tarafa atıyorsunuz ve karşı tarafın o linke tıklamasını sağlıyorsunuz. Bu şekilde karşı tarafın hem telefon bilgilerini hem de nerede oturduğunu bulabilirsiniz arkadaşlar. İzlemek için bu videolarıma kanalıma ulaşabilirsiniz. Ayrıyeten diğer videolarıma da göz atmayı unutmayın arkadaşlar. Gerçekten çok işinize yarayacak içerikler olduğundan eminim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bu eğitim videomuzun da sonuna geldik. Diğer eğitim videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bana destek olmak için ise videoya like atabilirsiniz. Bir dahaki eğitim videomuzda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın.